Haberin olsunlar hepinize kocaman bir merhaba arkadaşlar. Önce takvim yaprağımız geliyor, ardından haberlerimizle devam ediyoruz. Evet, bugün on dört Ocak iki bin on üç Pazartesi. Takvim yaprağımıza baktığımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın bin dokuz yüz yirmi üç yılında bugün vefat ettiğini görüyoruz. Ayrıca doğa takvimimiz kök ve gövdesi toprak içindeki bitkiler için uygun ekim günlerinde olduğumuzu hatırlatıyor bize. Evet, bugün bültenimize çılgın bir spor haberiyle başlıyoruz. Şimdi kaloriferlerinize ve ısıtıcılarınıza biraz daha yaklaşın çünkü buz gibi bir haber seyredeceksiniz. Evet, bir tarafta kat kat giyinerek kendilerini soğuktan korumaya çalışan seyirciler, diğer tarafta mayolarını giymiş soğuğa meydan okuyan yüzücüler var. Çinli yüzücüleri ne etraflarında titreyen insanlar ne de buz tutmuş bayraklar <laughs> kararlarından döndürdü. Ve tam eksi yirmi beş derecede tereddütsüz suya atladılar arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi eksi yirmi beş derecede ne demek, öyle değil mi? <laughs> Evet, soğuk nefeslerini kesmiştir diye tahmin ediyorum. Havuzdan çıkan sporcular da objektifler karşısında geçip duygularını paylaştılar. Yarışmacılara bu çılgınlığı yaptıran ortak gerekçe ise neymiş, hemen okuyorum arkadaşlar. Buz gibi suda yüzmenin sağlığa iyi geldiğine ve hastalıktan koruduğuna inanıyorlarmış. İzlerken bizim bile içimiz üşüdü. Umarız hastalanmazlar. Ekranlarınızdan yansıyan soğuk hava dalgasının farkındayız arkadaşlar ama bizce atkılarınızı sarının. Çünkü daha soğuk bir haber geliyor. Amerika'daki kar topu şenliklerine gidiyoruz şimdi de. Evet, sizin de gördüğünüz gibi binlerce kar topu havada uçuşuyor. Burası Washington eyaleti. Çok eğlenceli bir kar topu şenliği düzenlenmiş. Şenliğe beş bin üç yüz seksen dört kişi katılmış. Kar topu şenliği için dağlardan yaklaşık yetmiş dört ton kar getirilmiş arkadaşlar. Böylece Amerika Birleşik Devletleri bu alanda Guinness Rekorlar kitabına girmeye hak kazanmış. Tebrik ediyoruz. Ee, geçen yılki rekor beş bin üç yüz yirmi yedi kişinin katıldığı kar topu savaşıyla Güney Kore'ye aitmiş.
Balıkesir'in Dursunbey ilçesindeki arkadaşlarınız Oyuncağımı Paylaşıyorum isimli örnek projeye imza attılar. Arkadaşlarınız bitirdikleri, biriktirdikleri harçlıklarıyla köy okullarında eğitim gören ana sınıfı ve ilkokul öğrencisi kardeşlerine hediyeler almışlar. Çok da güzel yapmışlar. Ve arkadaşlarınız aldıkları hediyelerle beraber öğretmenleriyle birlikte Dursunbey'e bağlı Şabanlar ve Çakırca köylerini ziyaret edip burada eğitim gören arkadaşlarına hediyelerini vermişler. Çok güzel bir tanışma olmuş bence. Evet, proje kapsamındaki bu ziyaretler diğer köylerdeki okullarla devam edecekmiş. Beynin sağ ve sol lobunu aynı anda çalıştırarak dikkat dağınıklığını engelleyen dizilim sporu Türkiye'de de uygulanıyor arkadaşlar. Hem arkadaşlarınızın hem de öğretmenlerin ilgisini çeken sporun daha pek çok faydası bulunuyormuş. Evet, bahsettiğimiz zeka sporu speed stack yani dizilim sporu. Dizilim sporu beynin sağ ve sol lobunu aynı anda çalıştırıyor ve dikkat dağınıklığını engelliyor. El-göz koordinasyonlarının sağlanmasında da kullanılıyor bu yöntem. Aynı zamanda çok da eğlenceli bir oyun gibi görünüyor. Arkadaşlarımız çok keyif alıyor gibi görünüyorlar, öyle değil mi? Siz de evde aynı şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntem ilk olarak bin dokuz yüz seksen yıllarında başlamış.
Burada dizilim spor yapıyoruz.
Dünya çapında da
Bu dizilim sporunun her türü var. Dörtlü, beşli, altılı. Beynimizi geliştiriyor. Beynimizin iki tarafında. Hem de böyle hoş bir oyun. Herkesin seveceği bir oyun. Bu spora başlamadan önce kalem tutamazdım ama bu spora başladıktan sonra kalem tutuyordum. Bu dizilim sporunun en, en eğlenceli yerlerinden biridir. üç üç dizilimi çok seviyorum.
Bu oyunu oynadıkça el kaslarım gelişiyor. Daha iyi oyun yazıyorum.
Evet arkadaşlar, bu oyun bin dokuz yüz seksen yıllarında başlamış ve dünya çapında da otuz iki bin eğitim kurumunda oynanıyormuş. Şu anda e, izlediğiniz gibi Tekirdağ Çorlu'da bir okulda da başlatılmış. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Dodo Haber var. Bakalım kırmızı muhabirimiz Dodo bizim için bugün hangi ilginç konuyu araştırmış?
Aha! Kırmızı domatesler, yemyeşil biberler aşkına. Arkadaşlar hepinize koskocaman bir merhaba. Bugün sizin için çok ama çok önemli bir konuyu araştırdım. Gıda israfı.
İngiltere'de yapılan bir araştırmanın sonuçları çok üzücü arkadaşlar. Dünyada her yıl dört milyon ton gıda üretiliyormuş ama bunun neredeyse yarısı çöpe gidiyormuş.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan diye diye şarkılardaki patlıcanları da mı bitirdik ya? Niye böyle yapıyor insanlar anlamıyorum ki. Acaba israf edilen yiyecekler ihtiyaç sahiplerine ulaşabilse dünyada hiç aç insan kalır mıydı? İsrafı azaltmanın yollarından birisi de bilinçli tüketim. Öncelikle alışveriş yaparken dikkat etmek gerekiyormuş. Çünkü çöpe giden gıdalar arasında en çok buzdolabında kalan yiyecekler varmış. Araştırmaya göre gelişmiş ülkelerin gıda israfıyla gelişmekte olan ülkelerdeki açlık kolaylıkla son bulabilirmiş. Herkesi israfı önlemek için üstüne düşen görevi yapmaya çağırıyoruz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Şimdi mikrofonu yine Gözde ablaya bırakıyorum. Hoşçakalın, hoşçakalın.
Evet, dostumuz Dodo'ya çok teşekkür ediyoruz ve yeni yeni haberlerini de bekliyoruz. Evet, şimdi bültenimize komik bir video ile devam ediyoruz. Biraz eğlenelim, biraz gülelim, ne dersiniz? Meraklı ve muzip dostlarımızı seyrettikten sonra sıradaki haberimize geçiyoruz arkadaşlar. Ülkemiz hariç başka hiçbir yerde rastlayamayacağımız birçok köpek türümüz var. Bunlardan birisi Tarsus Çatalburun köpeği. Onunla tanıştık. Siz de tanışın istedik.
Tarsus çatalburun köpekleri sevecen ve itaatkar olurlar. Sahiplerinin sözlerinden çıkmamalarıyla tanınırlar. Sanki tam ortadan ikiye bölünmüş gibi duran azıcık çirkin burunları var. Bu yüzden de onlara çatalburun deniyor arkadaşlar. Çatalburunlu olması kendisine büyük avantaj sağlıyor. Nasıl mı? İki burunları varmış gibi daha iyi koku alabiliyorlar. Bu yüzden birçok alanda yeteneklerinden yararlanılıyor. Ayrıca çocuklarla oynamayı çok sevmeleri bu ırkın hasta çocuklarla ilgili rehabilitasyon kapsamında da kullanılabileceğini gösteriyor.
NASA ayın son görüntülerini yayınladı. Med ve Cezir adlı ikiz uzay araçlarının on yedi Aralık'taki çarpışmadan üç gün önce çektikleri son ay yüzeyi görüntüleri adeta büyüledi. Ayın üzerinde alçak uçuş yapan ikiz uzay araçları görevleri sona erdirilmeden önce uydunun etkileyici görüntülerini kaydetmiş arkadaşlar. Şu an siz de izliyorsunuz. Göktaşlarının oluşturduğu irili ufaklı kraterlerin, tepelerin, çukurların ve diğer yer şekillerinin üzerinde ilerleyen uzay aracının çektiği görüntüler izleyenleri, yani bizi gizemli gölgeler arasında eşsiz bir yolculuğa çıkarıyor adeta. Sizce de öyle değil mi?
Ve sırada günün gazete haberleri var. Bakalım bugün sizler için ne haberler toplamışız. Evet arkadaşlar, ilk haberimizle başlıyoruz. İşte komşuluk budur diyoruz. Neymiş bakalım? Yunanistan'da yaşanan zor şartlar nedeniyle yüzme havuzları kapatılınca Yunan on dört sporcu arkadaşınıza Edirne'deki bir spor tesisi kucak açmış. Komşuluk bu olsa gerek diyoruz. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Kağıt reçete dönemi bitiyormuş. Acaba bundan sonra ne olacak? Hemen okuyorum. Evet arkadaşlar, büyüklerinize duyurmak istersiniz diye size de haber vermek istedik. Yarından itibaren artık kağıt reçete dönemi bitiyor. Artık reçeteler elektronik ortamda hazırlanacakmış. Ve son haberimize geçiyorum. Kış aylarında fazla D vitaminine aman dikkat edin. Evet, uzmanlar kış mevsiminde çok fazla D vitamini içeren besinler alınmaması konusunda uyarıyor. D vitamini yüksek dozda alındığında mide bulantısı, zehirlenme ve baş ağrısı yapabiliyormuş. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Marmara bölgesinden bir muhabirimiz yayına bağlanacak. Ama önce Marmara bölgesiyle ilgili bir bilgimiz var. Sonra da muhabirimizle birlikte olacağız.
Bölge adını bir iç deniz olan Marmara Denizi'nden almış.
Arkadaşlar yurt geneli parçalı bulutlu olacak ve biz her zamanki gibi Marmara bölgesiyle başlıyoruz. En düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklıksa on iki derece olacak. Ve bu akşamki muhabirimiz de İstanbul'dan arkadaşımız Aleyna Sevgi Dinçer. Merhaba Aleyna.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de güzel geliyor. Peki Aleyna'cığım, İstanbul'da havalar nasıl? Hava durumunu alalım hemen senden.
Bugün hava soğuktu ama hafif de güneş vardı.
Evet değil mi? Böyle güneş yüzünü gösteriyordu ama hava aynı zamanda soğuktu.
Evet.
O yüzden de böyle dışarı çıkarken sıkı sıkı giyinmek gerekiyordu değil mi? Güneşe aldanmamak lazım değil mi Aleyna?
Evet.
Evet, çok doğru. Peki Aleyna'cığım, hemen haftanın konusuna geliyorum. Ee, öncelikle televizyon izlemeyi seviyor musun?
Evet.
Hı hı. Ne sıklıkta televizyon izliyorsun peki?
Okuldan döndüğümde bir, bir buçuk saat genelinde.
Derslerden önce, ders çalışmadan önce, ödevlerden önce anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki, ee, peki en çok e, ne tür programlar izlemeyi seviyorsun?
Ee, genelde T R T Çocuk programlarını, yani çocuk şeylerini izlemeyi seviyorum.
Hı hı, çocuk programları izlemeyi seviyorsun.
Hı hı.
Peki televizyon izlerken nelere dikkat ediyorsun Aleyna?
Çok yakından izlememeye ve e, sü- izleme süresini aşmamaya dikkat ediyorum.
Peki çok yakından izlersek ne olur?
Gözlerimiz bozulabilir.
Değil mi? Her şeyden önce sağlığımızı düşünmemiz gerekir. Her şeyin fazlası da zarar.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Gerektiği kadar e, televizyon izlemeliyiz. Peki T R T Çocuk'ta ne tür programlar görmek istersin?
E, genellikle çocuk macera filmlerini severim. Çocuk filmleri gibi.
Çocuk filmleri görmek istiyorsun macera türünde. Peki Aleyna'cığım, çok teşekkür ediyorum e, yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Peki selam yollamak istediğin kişiler olacak mı?
Evet, buradan Buse'ye diye bir arkadaşım var, ona selam gönderiyorum ve buradan babama selam gönderiyorum.
Hı hı. Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Aleyna'cığım, hoşça kal. Evet arkadaşlar, Ege bölgesiyle devam ediyoruz. En düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık on beş derece olacak. İç Anadolu bölgesine baktığımızda en düşük sıcaklığın sıfır, en yüksek sıcaklığın yedi derece olduğunu görüyoruz. Karadeniz bölgesinde ise en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık dokuz derece. Ve Doğu Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık iki derece olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda en düşük sıcaklığın bir, en yüksek sıcaklığın dokuz derece olduğunu görüyoruz. Ve son bölgemiz Akdeniz bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık on üç derece olacak. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz, haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Ve arkadaşlar bu arada havalar çok soğuk biliyorsunuz. Sokakta yaşayan sevimli dostlarımızı unutmayalım, onlara yardım edelim diyoruz. Ee, ve bu akşam da sizlere abur cuburla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.